Herkese selam. Muhalefet Partisi Hristiyan Demokrat Birlik, CDU, lideri Friedrich Merz, çevrimiçi portala göre, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'un gerçeklikle bağını kaybettiğini söyledi. Alman muhalefet lideri, Federal Meclis'te kabine başkanının son konuşmasını yorumlayarak, federal hükümetin yönünü şaşırmış ve harekete geçemeyecek durumda olduğu görüşünü dile getirdi. Scholz'e göre Almanya'daki mevcut durumun algısı, gerçeklikle rahatsız edici derecede çelişiyor. Sayın Şansölye, ülkemizde gerçekle bağınızı kaybediyorsunuz, dedi Merz. Politikacı, Almanya'da iktidardaki trafik ışığı koalisyonunu çeşitli konularda sürekli iç çatışmalar ve çekişmelerle suçladı. CDU lideri, sürekli tartıştığınızı inkar etmeyin, diye ekledi. Federal Meclis'te yaptığı bir konuşmada Scholz, Almanya'nın son 8 ayda Rus gaz ve petrol kaynaklarından bağımsız hale geldiğini söyledi. Ayrıca Ukrayna'daki durumun, Avrupa Eşcinsel Birliği'nin 23-24 Mart'ta yapılacak bir sonraki toplantısında elbette yine ana konu haline geleceğini söyledi. Arkadaşlar, kanalın ilginize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacaktır. Detaylar açıklamada. Beğenin ve kanala abone olun. Şimdilik hepsi.